Merhaba arkadaşlar. Bugün Panda ile birlikte Roblox'ta lüks limuzin yapmaya çalışacağız. Daha önce lüks tren yaptık, otobüs yaptık arkadaşlar. Ama limuzin hiç yapmamıştık ve bugün lüks limuzin araba inşa etmeye çalışacağız. Gene çılgın bir oyundayız. Yolda arabalar geçiyor. Arabaların üstüne doğru koşuyorum ama arabalar bana çarpıyor mu bilmiyorum. Dostum yolu düzelt. <laughs> Yolumuz çok güzel. Kocaman bir limuzinmiş. Bakayım vuruyor, vuruyor mu? Iı. Aa, araba içimizden geçti arkadaşlar. Bir şey olmuyormuş. Şimdi ilk butonu koyarak başla diyor. Gene başlıyoruz. Hadi bakalım bitirmeye çalışacağız. Zor da bir oyunmuş ha galiba. Bakacağız. Arabanın front arka tarafını koyduk. İlk bir zemini koydum abi. Fareyi çektik abi. Gene geldik dropper'a. Aa, arabanın içi buradan. Tamam. Car frame diyor. Tamam. Pencereler koyduk. Oturma yeri koyduk bir tane şuraya böyle oturma. Aa, televizyon geldi. Dostum televizyon burada. Aa, koltuk takımı geldi. Masa. Ha, gidiyor. Oo, araba çok uzunmuş. Oha, şömine. Bir dakika, biz bu arada oyuna gittiğimizde bize bedava bir para verdi. Ben şu an onunla yapıyorum galiba. dokuz yüz doksan dokuz param var arkadaşlar. O yüzden ne varsa al. Ne varsa al, ne varsa al, ne varsa al. Dostum kaç tane televizyon var? Arabada iki tane televizyon var arkadaşlar. Bana hala ok işaretiyle bir yere git diyor. Parayı çek diyor büyük ihtimalle. O bir üç dolar üç dolar diyor. Oyun çok uygun başlattı şu anda. Tamam. Ne oluyor? Bunların ışıklarını koyduk. Ha, bura yan taraf bir oturma bölümü gibi bir şey oldu arabanın içinde ve şöminesi falan da var. Dostum şömineli araba mı? Aynen, şömineli araba fena. Oha, burada da bir tane televizyon. Abi arabanın içi televizyon kaynıyor. Arabanın içi televizyon kaynıyor arkadaşlar. Bir tane çiçek koyduk. Duvarlarımızı koyuyoruz. Sandalyeler. Ihı, arkaya kapattık. Bir televizyon daha. <laughs> Kaç tane televizyon koyacağız abi? Aha. Tamam, gene bir çiçek. Işık. Abi dışarıda ambulans sesi geliyor. Ha, ambulans da geliyor. Aa, bu arada mutfak diyor burası. Aa, yemek yapma yerimiz. Mutfağımız geldi arkadaşlar. Peki çalışıyor mu acaba? Oyunlarda genelde ben çok çalıştırmaya çalışıyorum ama. Ha, herhangi bir şekilde çalışmıyor. Dostum ne çok şey var. Evet, sekiz yüz on para kaldı bu arada. Daha bir sürü de paramız var arkadaşlar. Devam ediyoruz. Yan tarafa doğru bir dıştan bakayım şimdi nasıl olmuş. Bekle. Aa, çıkamıyorum. Burası cammış. Şöyle duvarı koyalım. Şöyle yapayım. Bir aşağı atlayayım bakayım. Aa, polis geçiyor. Polis birini kovalıyor. Oo, arabanın dışına bakın. Abi bu araba böyle gidiyor mu? Böyle bir araba var mı dünyada? Dünyada böyle bir araba var mı? Bu arabanın içi nasılmış? Çok değişik şeyler varmış arkadaşlar. Bakalım neler var. Yemek yeme odamız. Arabanın altına girdik abi. Bekle. Allah geçmiş olsun. Çık buradan. Çık buradan. Limuzinin altında ölü verdik. Bekle. Cars da varmış bu arada. Cars. He, sürmek için arabalar. Dostum bu da o zaman garaj da var. Garaj da vardır. dört K para birikmiş bile arkadaşlar. Şimdiden dört K paramız olmuş. Bakalım şimdi neler var. beş K para oldu ha. Hızlıca bitirim gibi geliyor. Oturma bence. Resim. Bir bench daha koyduk. Door frame. Kapı. Işık. Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Aa, banyo. Burası bir banyo. Burası bir banyo arkadaşlar. Tamam. Tamam. Ee, arka tarafa geç diyor tekrardan. Arka tarafa geçelim. Shelf diyor.
Araba çerçevesi koyduk. Ar- ha arkayı değil buradan devam ediyoruz. Abi biz ne yapıyoruz böyle sürekli dolap koyduk? Dostum bazı şeyler yukarıda. Basket sahası falan varmış galiba arkadaşlar. Basket sahasını görmek istiyorum nasıl bir şey olduğunu. Daha henüz ona varamadık gibi. Tamam. Car frame, painting. Resimde bir şeyler koyduk gibi. Çiçek, televizyon. Sürekli televizyon var. Her yerde televizyon var abi. Her yerde televizyon koyduk abi. Yatağa yatılıyor mu abi? Yatağa niye yatılmıyor abi? Yatağa yatılsaydı iyiydi. Aha başımıza bir tane değişik bir şey koyduk. Gidiyoruz abi. Bu oyun beni bir yerlere de ışınlıyor bazen saçma sapan ama. Çiçek. Yeter artık televizyon. Ne yaptık biz? Dostum bu araba televizyon fabrikasının sahibinin arabası. <laughs> Gerçekten öyle. Ne yapıyoruz biz? Kimin arabasını yapıyoruz acaba? Televizyon fabrikası var adamın galiba. O adam her yere televizyon koydu. Oho bu böyle gidiyor galiba arkadaşlar. Abi bu böyle gidiyor sonsuza dek gidecek gibi. Sonsuza dek bunlardan koyacakmışız gibi. Bu bir otel gibi de oldu ama anlamadım. Dur bakalım. Beni dışarı attı yine. Oo, çok uzun. Çok uzun, çok uzun, çok uzun. Yapacağız. Gittikçe pahalı olmaya başladı bu arada fiyatları. Ama bakalım. Tamam. Buraya da bir banyo. Ve neden her şeyden onar tane koyuyoruz? Heh, böyle para biter işte yani. Bu kadar şeye para biter yani tabii ki. Dostum koş parayı al. Abi parayı almaya giderken de acaba araba alabilir miyim bir tane? yirmi beş K'ya araba varmış. Ö ö ö. Arabalara bak. Rolls Royce'a bak. iki yüz elli K falan arkadaşlar. Koş koş koş. Bu arada spinimiz de varmış bir tane. Spin çevireyim. Yokmuş arkadaşlar. Spin sıfır diyor. Niye varmış gibi o zaman ready hazır diyor spin. Ben de spin var sandım. Ne kadar paramız olmuş arkadaşlar? O B on üç K almış arkadaşlar. Tekrardan dönüyoruz. Bakalım nasıl bir oyun. Yani ben de çok merak ettim. Bir girdim arkadaşlar. Aha paralar da varmış bak burada hediyelerden. Hediyelerden aldım. Göreceğiz şimdi bakalım nasıl bir şey olduğunu. Upgrade bölümü var bu arada. Buradan parayla upgrade'imizi arttırıp ha, koşumuzu da arttırabiliyormuşuz arkadaşlar. Speed'imiz de varmış. Speed boost falan. Dur onlara da bakarız. E abi tekrardan geldik abim. Ben de bu oyunu bitiririm ama. Ne olduğunu gör. Aa duş yeri geldi. Resim. Tekrar buraya doğru dönüyoruz. Tamam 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 tamam. Iı, düşüyordum az kalsın. Tamam. Evet. Closet. Evet. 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 Televizyon. Arcade. Sonunda. Dostum sonunda bir şey geldi. Harbiden sonunda yatak ve televizyon dışında bir şey koyduk. Gene mi televizyon geldi abi? Abi bunu koyduk. Gene buraya da televizyon koyduk. Neon light diyor. Vay. Burası şekil aldı. Bu odayı sevdim. Bu odayı sevdim. Bu odayı sevdim. Duvar. Duvar. Ana. Dostum gördün mü? Wow. <laughs> Burada televizyon var. Allah'ım artık televizyon koymasın. Speaker falan koyduk. Burası baya böyle bir oyun arkadaşlar. Şunun içine toplar attığımız. Biliyorsunuz zaten, bilenler var. Bu arada ta- arkadaşlar video beğenmeyi, like'ınızı bırakmayı unutmayın. Buraya ne yapıyoruz abi? Speakers'lar koyduk. Burası disco mu? Burası ne böyle? Dans pisti. Galiba bir tane dans pisti gibi bir şey. Aha, aha. Speaker'ları atıyoruz. Car frame, araba çerçevesi.
Şarkı çalacak şimdi burada. Yani bunları da koyduk. Koltuklar. Fireplay gibi. Şömine. Para bitti ya. yüz kırk dokuz verip arkadaşlar hızlı bir şey vermeyeyim arkadaşlar, değil mi? yetmiş dokuz verip yüz k alayım arkadaşlar. Yani bitirmek ve size göstermek için alıyorum ha bunu da. Siz de artık video beğenmeyi ve like'ınızı bırakmayı unutmayın arkadaşlar. Şu an çok popüler bir oyun olduğu için girdim. Bakalım ne olacak sonuna doğru. Daha üst katı var bunun daha. Üst katına nasıl çıkacak? Bu arada bu para birimi değişti. iki dolara koyduğumuz şeyleri beş yüz dolara koyuyoruz. Niye böyle bir şey oldu anlamadım. Tamam. Evet. Bunu da koy, bunu da koy, bunu da koy, bunu da koy, bunu da koy. Çiçek de koydum. Bir tane daha şömine koyacağız. Tamam, şimdi şu tarafa doğru gelip duvarımızı koyalım. Abi çok fazla dolap koyduk ya. Bir de çok fazla banyo yaptık anlamsız bir şekilde. Bakalım gene değişik şeyler gelecek galiba. Basket sahası varmış. Nerede olduğunu görmek istiyorum onun. Basket sahasını görmek istiyorum. Oha, arabanın alt katı bitti arkadaşlar. Abiniz gerçekten komple yaptı alt katı. Komple alt katı yaptık abi. Ee, bunları da koyuyoruz. Evet, evet. Oturma yere ışık. Çok güzel. Bir ışık. Aa, rear trunk diyor. Arabanın arkasını yaptık. Arabanın arkasını yaptık. Çiçek. Bir yerde bir merdiven olacak bence. Dostum yukarı çıkmak lazım. Aynen bak gördüğümüz gibi oldu. Ve üst kattayız. Carpet, kırmızı halı. Üst katın şeyi shelf diyor. Ne yapıyoruz? Gene dolaptan koyuyoruz. Allah'ım yarabbim, bir dolaptan koymasak artık. Ya buralara biraz anlamsız bir çiçek koydurdu şu an arkadaşlar. Fazla oldu. Bak bu paralarımızı hep aldı bu çiçek. Yani bunlar bu kadar para verdik ki. Hadi basket sahası burada bir yerde galiba. Nerede bakalım. Kesin en sondan çıkacak. Şurada bir yerde çıksın artık. Basket sahası gel. Gel artık, para bitti basket sahası, sen gelmedin basket sahası. Bizim para bitti, basket sahası gelmedi. Allah, para bitiyor. Abi sürekli bir şey koyduk şu odanın içine. Bu arada üst kat arkadaşlar patronun odası bence. Aşağı katlar standart ve üst kat patronun odası. Para bitti tabii ki normal olarak. Üf. O arkadaşlar arabaya bakar mısınız abi? Böyle bir şey inşa ediyoruz ki yani böyle bir şey yok. Dostum var bir de bu ne? <laughs> Böyle bir şey yok. Şu an oyunda oynayan çocuklar var ama onlar diğer taraflardalar büyük ihtimalle. Şu yola aşağı atladığımızda keşke hızlandırarak götürse bize. Ama öyle bir şey yok. Koşuyoruz. Koş. Normalde burada araba almak lazım yapmak için de. Arabayı alamadım arkadaşlar. Otobay diyor. He, şuna bastığımızda direkt acaba yapacağımız şey ışınlıyor mu? Bir bakayım.
Evet. Hmm, tamam, para için buraya ışınlama yeri varmış. Bir dahakine arkadaşlar şuna basalım. Soru işaretine bastığımızda da yapacağımız şeyin nerede olduğunu gösteriyor. Okey, tamam. Arkadaşlar geri geldim şimdi, yetmiş beş K paramız var. Koy abi. Dostum hadi bu para bitmeden artık yapalım ya. Hadi yapalım artık, bitirelim şu oyunu. Night Dex koyduk. Bu arada arkadaşlar burada map var. E, map var yani. yüzde seksen dokuzunu tamamladın diyor. Sırada bir harita var mı bilmiyorum. Bittiğinde Basic Limo'nun başka bir arabayı da yaptırıyor mu acaba? Onu bilmiyorum yani. Onu göreceğiz bittiği zaman. Bittiği zaman bir şey var mı yok mu onu göreceğiz arkadaşlar. Sandalye koyuyoruz. Sandalye, yemek yeme masası. <laughs> Para bitmesin lütfen, para bitmesin. iki K iki K götürüyor şu an. Üst kat tabii olduğu için daha zor arkadaşlar. Bir tık daha üst kat olduğundan dolayı. on yedi K'mız kaldı. Çok iyi. Bu çok iyi. on yedi K'mız kaldı. Para gene bitti. Bin gene bitti. Gene bitti. Basket sahasını göremeden. Basket sahasını göremeden para bitti abi. Bu arada arabanın önüne geldim zaten. Çok az kaldı. Sadece hızlı bir şekilde bitirmem gerekiyor. Hadi bakalım. Ne kadarımız var? Gene yirmi beş K'mız var. yirmi beş K'yı alıp şuradan yukarı çıkarak götürüyorum. Şu alan var ya. Bu alanda upuzun arkadaşlar. O alanı upuzun nasıl yapacağız? Bu arada daha fazla para alabilir miyim diye bakıyorum ama daha fazla almayacağım arkadaşlar. Aa, beş yüz K'yı da direkt bu oyunu hızlıca bitirme şeyi veriyor. yüz kırk dokuz Robux aslında iki yüz elli K alınabilir. Olmazsa şunu alayım, hızlı bir şekilde bitireyim arkadaşlar. Bekle. Hadi Aero Papi. Haydi Aero Papi. Gene bir challenge oldu bana ve ben de bu arabayı bitirmek istiyorum. Bakalım arkadaşlar. Eğer bu para bittiğinde bitmezse yapacak bir şey yok. Ee, tamam. Duvarlar. Oo, basket sahası buradaymış. Süper. Dostum işte bunu gördük. Wow, basket sahası burada. Basketbol hoop diyor. Basket topu yok. Ee, bitti mi? yüzde doksan dokuz yetmiş dört diyor. Arabanın bu tarafına daha bir şey yapmadık ama dostum. Ee, soru işaretine basayım. Aa, içeride almadığım bir şey var diyor. Ve yeah, bitirdim. <laughs> Yalnız bitirdikten sonra para aldım ben. Aa, harita var. Select et dedi. Tamam. Basic limo. E, okey. Ya para elimde kaldı. O zaman araba alayım arkadaşlar. Tamam, şimdi Cars'a geliyoruz ve iki yüz elli K'ya. Ooo, Rolls Royce. Oba. Woohoo. Hem bitirdik hem Rolls Royce aldım arkadaşlar. üç nokta seksen iki K param kaldı. Siz de artık arkadaşlar bunun için beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like'ınızı atmayı unutmayın. Bu arada şöyle görünüyor dıştan, bakar mısınız? Komple hepsi birer ev, oyun yerleri ve basket sahası falan var. Dostum fedaymış. Woohoo. Oo, şu çocuk da bitirmiş bayağı. Oo, çocuk neredeyse bayağı bitirmiş arkadaşlar. Şu an ben yolda gazlıyorum. Şuradan geçebiliyoruz mu acaba bakayım. Bış, yol kapalı. Yol kapalı dostum. İzleyen herkese teşekkür ederim. Umarım sevmişsinizdir oyunu arkadaşlar. Bölüm burada biter. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Şu arabaya çarpabiliyoruz mu acaba? Dur bakayım. Gel buraya, gel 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 gel. Aa yok, çarpılmıyor. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.